Söyle.
Ne?
Kapı çalıyor kızım.
Kim o?
Kediye mama vermezler.
Kim o?
Kedinin kumunu temizlemezler. Kapı çalar ona bakmazlar.
Tam çalıp gitmiş işte, yok. Çalmıyor bir de. Kim o diyorum, kimse cevap vermiyor.
Yarım saattir çaldığı için olabilir mi?
Evin merdivenlerini görüyor musun sen?
Nasıl yani?
Sen çıkamadın, ben nasıl yukarıdan aşağı koşayım?
Kapıda biri var. Kim o?
Kim o?
Ne yapıyorsun?
Kim o? Herhalde la vuracak bir şey yok mu? Ya kim o dediğinde cevap vermezse ben fırlatacağım şunu. Kim o?
Kimse yok ki.
Çekil.
Kimse yok.
İn oradan aşağı, görüyorum seni.
Hadi.
Ay yine mi sen geldin?
Merhaba.
Merhaba. Ne istiyorsun yine bizden?
Bu sefer de dağa taşa tırmanmaya mı başladın?
Kilodan sığamıyorum da araba.
Oha.
Ne arabası?
Ne arabası be?
Bir araba lazım var mı? Bizde var biliyorum.
Hah, bizi yeterince soyduğun yetmedi, şimdi araba mı istiyorsun?
Yok, ödünç bu sefer. Sizle beraber gideceğiz.
Nereye?
Nereye be?
Size yeni evimi göstereceğim.
Ne?
Ev aldım.
Yeni evini gösterecekmiş.
En son bizi götürdüğün yerde başımıza gelmeyen kalmadı.
Hiçbir şey olmaz. Araba.
Senin neyine güvenelim?
Evet cevap.
Bana.
Ya arabayı da çalarsa?
Arabayı da çalacaksın mı lan?
Çalmayacağım. Ha?
Yolun ortasında açar kapıyı tepik vururum.
Yok, tamam.
İyi. Kabul et gene.
Söyle, biz bunun en son bindi, sürdüğü arabaya bindik, hatırlıyor musun?
Nereye götüreceksin ona göre bineceğiz.
Aşağı.
Aşağı ne be?
Aşağı nere be?
Dışarı.
Site.
E?
Neden?
Neden?
Ev aldım dedim ya, evi göstereceğim.
Buradan.
Buradan ev aldın. Hangi parayla?
Piyango. Şu arayamıyorum işte piyango.
Kimi soydun Allah'ını seversen baştan söyle.
Söylemem.
O manyak anneannen babaannenden birini soymuş.
Akrabam değil.
Değil mi?
Değil.
Söyle, değilmiş.
Gömü buldum.
Nerede buldun?
Lan onlar devlete ait.
Yok.
Öğrenseler ne yapacaksın ya?
Devlete verdim hakkını.
Ciddi misin?
He, Tutankamon. Mezar gibi kocaman.
Çalarsan gebertirim.
Hadi hadi beraber gideceğiz.
Bir tık şüphelerim var.
Ne kadar güvenli.
Bilmiyorum. Ne bakıyorsun?
Aa, kapıyı örttüm. Söyle, anahtarı aldım de.
Aldım.
Hani?
Çok şükür.
Bir yere sok. Allah'ım anahtarı soruyor ya.
Şşt, kurbağa var mı?
Canım sıktı zannediyorum.
Söyle kurbağa.
Yok kurban. Olsaydı üstüne basardım.
Var mı?
Ne diyor bu? Çık bakayım kedi şuradan ya.
Kurbağa var mı?
Yok. Biri köpek sorar, biri kurbağa sorar.
En son sürdüğü arabaya kimin diye soruyor. Kimin olabilir? Bizim.
Ha,
Kimin olabilir? Örtülü mü?
şaka işte. Mükemmel yolculuğumuzda.
Kapıyı da kilitleyeyim de.
Ha! Şşt! Bak kapıyı niye kilitledin?
Neden kilitledin?
Arabayı sürmeyi ehliyet aldın mı?
Ben kimim?
Görebiliyor musun?
Aa!
<laughs>
Ben kimim?
Araba geliyor.
Ebem kim olabilirsin?
Ben kimim?
Maskeli.
Maskeli. Allah'ını seversen hiçbir arabaya vurmadan git nereye gidiyorsan.
Hı, beni bir tanıyın, ben kimim?
Ebem.
Lan! En son maskenin içine bir şey girmemiş miydi?
Çıkmış ama biraz önce konuşan maskeliydi.
Şu an işte öyle gözükmüyor.
Allah'ını seversen.
Ben sizi nereden kovdum?
Ne diyor bu be?
Evinden kovdu bizi, hatırlıyor musun? Maskeli yukarıya esir alıp.
En son ne olmuştu ya o kadar çok şey.
Lan!
Nereye gidiyoruz biz?
Lan! Sitenin aşağısıydı hani!
Hani siteydi?
Vallahi camı açıp bağırırım.
<laughs>
Lan vuracak bir şey yok.
Adam kaçırıyorlar diye burada da bir şey yok. Ya bunun içinde ne vardı en son söyle.
İkiz mi? Bir kar bir şey dedim. Kaçırdım bir şey dedi.
Ben kimim?
Bilmiyorum. Kimsin?
Hatırlatayım mı?
Kim?
Sizi kovmuştum maskeli bağlayıp, hatırlayın.
Evet de.
Beynim durdu söyle.
Maskeli nerede?
Maskelinin köy evinde.
Lan nereye gidiyoruz oğlum?
Allah'ım araba yan yatacak. Maskeli.
Maskeli değil o.
Maskeli içinde bir yerlerdesin.
Ya!
<laughs> Allah'ını seviyorsan kimsin sen ya?
İmdat!
Sus! Sus!
Tamam sakin,
Allah çarparım ha.
Kapatacağım havacı.
sakin, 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 sakin. Arabayı sakin kullan kurban olayım sen körsün.
Ya! Lan!
Ne? Nasıl? Ne oldu? Sus! Sus dedim.
Kapat, kapat, saçım. Bana bak manyak şey ne varsa arabayı.
Maskeliye ne yaptın lan? Ne bakıyorsun be? Önüne bak.
Sana ne?
Nereye gidiyoruz biz?
Nereye gidiyoruz be?
Biz buna niye güvendik söyle. Bir daha asla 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 güvenmeyeceğiz sana.
Siz niye herkese güveniyorsunuz?
Maskeliye güvenmek yıllar almıştı ama. Hmm.
Sus lan! Konuşma!
Bütün, bütün, bütün cesaretim biraz önce gitti, ölecektim.
Susun!
Bana bak.
Kolum çıktı.
Bizi eve götür.
Sus!
Ya sen körsün kör, anlamıyor musun?
O ev benim.
Hangi ev?
Hangi evden bahsediyor bu be?
Ya zaten evin yok muydu, maskenin içinde çöktün ya.
Sizi, sizi çıkardığım ev artık benim.
Nasıl yani ya?
Orası benim be. En azından bilgisayarımı alabilir miyim?
Ay! Tamam, sakin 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 kullan, sakin kullan. Lütfen Allah'ını seviyorsan sakin kullan.
İnin arabadan!
Ne demek inin arabadan be?
Ne demek arabadan ineyim?
Burası neresi, manyak mısın? Burada insan bırakılır mı?
Bayağı umurumda.
Konuşma!
Tamam, sustum.
Bundan sonra benim dediklerim olur.
Tamam be ev. Bağırma.
Bizi nereye götürüyorsun?
Bura nere?
Sana ne? Sana ne?
Söyle, bura nere biliyorum? Bir kere araba bozuldu da arabayla kaldıydık burada, hatırlıyor musun?
Bura ora değil. Ora şura.
Tamam işte oraydı.
Sizi atacağım.
Bak.
Hey!
Nereye?
Biz kedi miyiz atıyorsun be?
Kedi atılır mı? Kedi atılmaz.
At.
E bizi nasıl atıyorsun o zaman?
Kedilere dokundurmam.
Ne psikolojik sıkıntılarım.
Göremiyorum da.
Ben de onu diyorum işte, araba geliyor sağdan. Körsün sen. Söyle.
Ne var be?
Bir daha bunu güvenirsen bu iki olsun. Sustum.
Kes sesini.
Pardon. Ne istiyorsun?
Hayır.
Ne istiyorsun bizden?
Arabadan inmemizi.
Manyak. Bak bir gecenin vakti bir kadın. Aa! Bana dokunma. Ah, kurbağa murbağa var mı?
Problemimiz kurban da kadın gidiyor. Araba da gitti. Ev de gitti. Ah, gitmedi. İnsafa mı geldin?
Bizi alacak mısın?
Ha? Lan çekelim. Dalga mı geçiyor? Lan bari otobüs durağına bırak lan.
Bak bu sa... E, ego şeyin mi var sanki? Bizi alacak mısın?
Yalvarırız.
Konuşmayacağım, söz.
Aa!
Ya senin içinde ne var?
Bana ne? Yürümeye başlasak eve varır mıyız?
Varırız. Ne demek bin?
Ne? Ne dalga mı geçiyorsun ya?
Alıyor mu? Bin bin. Burada kalamayız gecenin bir vakti.
Bizi gebertecekmiş gibi hisset.
Ben
Aman be.
Dışarı mı güvenli, araba mı güvenli bilemedim şu an.
İkisinin de güvenli olduğunu düşünmüyorum.
ışığı kapat, ışığı göremiyorum.
Işığı kapat.
Tamam.
Şuş.
Sakin, sakin dur. Kullan şu arabayı.
Ya bunun sülalesi niye böyle ya?
Manyak, hepsi bozuk. Bozuk, genleri bozuk.
Şuş.
Bana bak.
Bir daha, bir daha mı atayım arabadan?
Hayır be tamam. Öf.
Ta, özür dilerim.
Şuş.
Sorun değil. Özür dilerim. Ama manyak gibi kullanma şu arabayı. Midemin hepsi ayağa kalktı.
Yavaş kullanıyorum.
Tamam.
Şuş.
Tamam.
Burada da indiririm.
Tamam, özür dilerim. Yavaş, sakin, sakin, sakin.
Sus artık.
Sustum.
Bak, beni delirtme. Şuş.
Senin içinde ne var?
Benim içimde ben var.
Şeytan yani.
Şeytan benden ders alsın, o kim?
Abart.
Şuş. Bu ne ya? Bunlar ne? Oo.
Aa, önüne bak ya.
Torpil.
Zaten görmüyorsun.
Dur ben önüme bakıyorum.
Sıkma be.
Sıkmadım ya.
Çalmak istiyorsan alabilirsin ama.
Araba benim, ne çalması?
Oha!
Ne demek senin?
Arabayı bari ver be. Tamam. Allah kahretsin, tamam.
Tamam, özür dilerim. Söyle, çeneni kapat.
O da senin.
İndiririm. Şuş. Sizi eve bırakmayacağım.
Ya nereye götürecek?
Ne?
Kaçırdım.
Nasıl kaçırdın ya?
Nereye?
Bundan sonra kaçırdım.
E,
Ne diyor bu be? Bizi ne yapacaksın ki? Biz çok konuşuyoruz, gevezeyiz, sen bizi kaçırma.
Sizi
Fakiriz.
evet.
yurt dışına götüreceğim. Böbreklerinizi alacağım.
Ha!
Bana bak, sana bir depik vururum.
Ne?
Pardon, özür dilerim.
Ne? Duyalım.
Vuramam dedi.
Vuramam.
Kulaklarım da mı istemiyor acaba? Yanlış mı duyuyorum?
Yanlış duydun sen, ben öyle bir şey söyler miyim hiç?
O ne?
Ne ne?
Ne ne? Parlıyor bir şey.
Ne bileyim ben be. Göremiyorum.
Ne?
<laughs> Gözlüğümü vereyim mi?
Kes.
Senin gözlüğün onu uyar mı be?
Ne? Ne?
Yok bir şey, yok bir şey yok.
Şuş.
Leyla.
Ne var?
Çekil.
Pardon.
Çekil.
Sana demiyor, önümüzdekine çekil diye.
Adama vuracaksın arkasından, manyak mısın? Nereye gidiyorsun?
Sen burayı bildin mi?
Şuş.
Tamam.
Kaçırıldınız. Bundan sonra benim emrimdesiniz.
Bak sana yol tarif edeyim mi?
Sus.
Nereyi tarif edeceksin be?
Yol tarif edeyim mi? Buradan gideceksin.
Ne?
Solda bir tane büyük bir yer var. Ee,
Karakol biliyorum.
Ay!
<laughs>
Oraya mı gitseydik?
Çok kötü bir yalancısın ha.
Çay mı içerdik?
Hayır.
Gidelim gidelim biz.
Sus.
Hiç olmazsa bahçesine girseydik.
Sus.
Tamam.
Çok konuşuyorsun anne.
Manyak, kurtulmaya çalışıyorum.
Bayağı kurtulduk şu an.
Burada şey,
Direksiyona yapıştı bu.
Assubay Hanım buradadır bugün. Ay!
Sus.
Tamam, özür dilerim. Bak ama çok güzel tatlı matlı ikram.
Sus. Şu konuşuyorsunuz ya.
Dedim işte sana ben.
Ben değil o.
Allah bak sus.
En azından Migros'a bırak ya.
Sus.
Tamam. Tamam tamam lütfen. Bizi kaçırmasan mı, vaz mı geçsek?
Hayır.
Niye biz?
Bundan sonra benim emrim altındasınız.
Tamam, neden biz?
Sus.
Bak şu soldaki yer.
Sus.
Tamam. Oy. Buralar çok tehlikeli biliyor musun? Senin gibi iyi görmeyenler için çok sıkıntılı.
Ay ne oluyor?
Köpek, dikkat et.
Bizim dışımız her şeye dikkat ediyor.
Allah ya Rabbim sen bize yardım et. Bugün hayırlısıyla atlatalım.